Herkese merhaba. Bugün sadece bedeninize değil, ruhunuza da dokunacağız. Bu videoda kendi başınıza uygulayabileceğiniz 4 basit shiatsu tekniğini birlikte keşfedeceğiz. Günde sadece birkaç dakikada zihninizi ve bedeninizi rahatlatmaya hazır mısınız? Hazırsanız başlayalım. 1. Gözlerinizi kapatın. İşaret ve orta parmaklarınızı şakaklarınıza yerleştirin. Nazikçe daireler çizin. Yavaş ve hafif. Bu uygulama duygusal rahatlamaya yardımcı olur. 2. Başınızı hafifçe öne eğin. İki baş parmağınızı ense köküne yerleştirin. 3 saniye boyunca hafifçe bastırın, ardından bırakın. Bu hareketi birkaç kez tekrarlayabilirsiniz. Zihinsel gerginliği azaltmaya yardımcı olur. 3. Bir elinizi omzunuza yerleştirin. Kasınızı hafifçe kavrayıp dairesel hareketlerle baskı uygulayın. Yaklaşık 20 saniye sonra diğer omuza geçin. Omuzlarınızdaki kas gerginliğini azaltarak rahatlamanıza yardımcı olur. 4. Baş parmaklarınızı ayağınızın ortasına yerleştirin. Yavaşça bastırın ve küçük daireler çizin. Ayağın iç kavisine odaklanın. Bu teknik bedeninizin topraklanmasına yardımcı olur. Bu dört teknikle günün yükünü bırakabilir. Kendinize nazikçe dokunabilirsiniz. Kendinize ayırdığınız bu kısa zaman daha dengeli bir gün için güçlü bir adım olabilir. Unutmayın, zihin sakinleştiğinde beden konuşur.